Ulan senin karşına aldığın baban için ben kendimi kurşunların önüne attım be. Her yerimden vuruldum, delik deşik oldum ben.
Adamsın Poyraz Reis. Partikur oy verelim.
Sana kız mı yok Poyraz? Üç kızım olsaydı üçünü de sana verirdim. Helal olsun sana kardeşim.
Eyvallah, sağ olasın.
Siz biliyor musunuz? Bu adamın babası benim kardeşimi öldürtmüş.
Sen hala bu adamı niye bekliyorsun? Buraya gelmem lazım.
Bu adamın babası benim karnımdaki çocuğu aldı. Ben senin için karnımdaki çocuktan vazgeçtim be. Namkör!
Oha! Çüş! Tartışma bitti. Bence sayın hakim. Asalım bu adamı. İnsan değil bu ya. Tiksindim, iğrendim. Lanet olsun.
Buna var ya buna böyle vereceksin elektriği, vereceksin elektriği. Böyle şoklanmış tavuk gibi bırakacaksın bunu.
Adalet nerede ya?
Aynen öyle. O kadar da değil. Elektrik yok. O kadar da bir şey yok. Ya nereye o kadar? Buyurun da. Nereye o kadar?
Dur, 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 dur. Öyle mi? Öyle mi? Ben bu kadın için öz kardeşimi kendi ellerimle öldürdüm. Kendi ellerimle. Ben yaptım. Bunun için.
Oh, seri katil de çıktı. Harika.
Yok, yok, yok. Seri katil olan oydu. Ben değildim. Ben normal cinayet işledim. Normal. Ya işte cinayet demişken nefsi müdafaydı benimki. Anlayın işte ya.
Görüyorsunuz değil mi? Millet sevgilisi için limon sıkmaz. Adam kendi öz kardeşinin kafasına sıkıyor. Bu adam aşkta son nokta. Sus be. Son nokta.
Helal olsun. Sağ ol kardeşim.
Ne diyor? Baba. Canım ağzını.
Görüyorsunuz işte. Kendisi böyle utanmaz, böyle darlanmaz biri.
Ayrıca değerli jüri üyeleri, sayın hakim, ben bu kadın için bizzat kendi canımı verdim. Canımı verdim ben. Kalbimin ortasına kurşun yedim ben.
Öldün mü peki?
Tamam ölmedim. Ama ben ölmeyeceğimi bilmiyordum. Ben oraya ölmeye gittim, ölmeye. O yüzden vicdanım son derece rahat.
Benim de vicdanım son derece rahat. Oh! Nasıl da bastım nikahıma.
Hakim Bey ben bunu parçalarım. Parçalarım ben.
Parçalasana! Hadi parçala!
Sakin lan!
Elini...
Sakin, sakin!
Atın bunları içeri. Atın. Atın içeri. Atın, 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 atın.
Konuşuyorsun geçmişi. Konuşma artık be. Bırakın Allah aşkına. Bıktım senden de bıktım. Bıktım. Çene ya, bayan çenesi sen ya. Konuşma be. Bırak artık
Saçmalık. Yürü.
Hepsi manyak bunların.
Bence de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.